Hoş geldiniz Janset Burcu Kırmızıgül.
Hoş bulduk Şebnem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Şimdi çok heyecanlıyım. Çok güzel bir deneyimi paylaşacağız. Janset, kaç yaşından beri diyabetliyiz?
18 yaşından sonra 20 yaşından beri diyabetliyim. Tip 1 diyabetliyim. 12 yıl oldu.
Oo, bayağı olmuş.
12 yıldır tip 1 diyabetliyim.
İlk diyabet çıktığında yaş da 20 olunca herhalde insan biraz zorlanıyordur diye düşünüyorum.
Evet, 18 yaşında dememin sebebi aslında o dönem babamı kaybetmiştim. Babamı kaybettikten 2 sene sonra diyabetle tanıştım.
Oo, başı sağ olsun.
Biraz toparlanmam zor oldu ama çok da yabancı değildim. Çünkü babamda da diyabet vardı. Küçük olduğum için çok algılayamıyordum bazı şeyleri. Ama diyabetli olunca adaptasyon sürecini hızla atlattım. Biraz zorlansam da.
Bu hani her şerde bir hayır derler. <laughs> Hani şer olarak görmesek de bir deneyim kazandırmış oldu diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Sonrasında alıştıktan sonra bir işte evliliğe geçelim. Direkt atlayalım aradaki şeyleri.
Tabii.
Evlendik ve bir bebek sahibi olmayı düşündük, değil mi?
Evet, önce düşündük.
Nasıl oldu? Evet, onu bir öğreneyim ben.
Sizin de dediğiniz gibi, az önce doktorumuzla da konuştuğumuz gibi planlı gebelik çok önemliydi. Ancak ben bu planlı gebelik aşamasında düşünürken hemoglobin A1C değerim çok yüksekti. 10.2 idi.
Evet.
Doktoruma gittiğimde, eşimle birlikte gittiğimizde biz hamilelik düşünüyoruz, ne yapmalıyız dediğimizde öncelikle sen çocuğu bir tarafa koy ve gerçeklerle yüzleş dedi. 10.2 çok yüksek bir değer. Bunu 6.5'un altına indirmemiz gerekiyor dedi ve hızlı bir tedavi yöntemine başladık. 3 ay gibi kısa bir sürede sensör, beslenme ve sporla diyabet, hemoglobin seviyem 6.4'e düştü.
Müthiş bir başarı 3 ayda.
Kesinlikle herhalde çok çocuk istediğimiz için olabilir.
Tebrikler. Ama yok, çok çok güzel olmuş. Çok iyi olmuş.
Kan testlerim yapıldı, komplikasyon taramalarım yapıldı, kadın doğum doktoruna gittim, simir testim, yıllık kontrollerim yapıldı. Ve bütün doktorlardan onay aldık. Onay aldıktan sonra beklemeye başladık.
Tabii ki.
9 ay sonra evde yaptığım bir gebelik testi sonucu bebeğimiz olacağını öğrendim.
Ay ne güzel bir sevinç haberi, müjdeli haber.
Kesinlikle.
Harika.
Ama insan inanamıyor yine de acaba bir doktora gidelim.
Tabii ki.
Hemen kadın doğum doktoruna gittim. Kadın doğum doktorum da diyabetimi öğrendiği gibi bana A1C testi yaptırdı. O bekleme sürecinde birazcık şekerim artmış. Ortalamam 7.2 çıktı.
Hı hı.
Bu biraz aslında diyabeti bilmeyen bir kadın doğum doktoruna gittiğim için beni çok korkuttu. O gün benim şekerim 300'ü bile gördü o korkuyla ve hemen endokrin doktorumu aradım. Hem müjdeli haberi verdim kendisine hem de endişelerimden ve korkularımdan bahsettim. A1C seviyem bir tık yükselmiş, sorun olur mu diye görüştüm kendisiyle. Bana ilk randevuyu verdi.
Ve korkmamam gerektiğini, daha hamileliğin çok başında olduğumu, hemen toparlayabileceğimizi, süreci pompayla yönetmem gerektiğini, kendisi ben de istersem o şekilde yönetelim diye söyledi. Ve pompa eğitimi aldım. Beni riskli gebelik doktoruna yönlendirdi hemen ve riskli gebelik doktorunda sürece devam ettik.
Evet.
İletişim halinde.
Evet.
Riskli gebelik doktoru da bebeğin organ gelişiminin 8 ve 12. haftada olduğunu ve benim daha hamileliğimin 4,5 haftalık bir hamilelik olduğunu söyledi.
Hı hı.
O yüzden korkmadan, sakin, stresten uzak bir şekilde hemoglobin A1C değerimi bir an önce düşürmemiz gerektiğini söylediler. Ve başka bir doktorla da devam edebileceğimi, illa riskli gebelik doktoruyla değil, kadın doğum doktoruyla da devam edebilirsin. Ama bana 12. ve 20. haftalarda detaylı ultrasona gelmelisin diye söyledi. Bir de benden özel istekleri diğer hamilelerden farklı olarak fetal DNA testiydi.
Ne demek o fetal DNA testi?
Şöyle, anneden 10. hafta ile 14. hafta arasında herhangi bir haftada bir kan alınıyor ve kanından bebeğin DNA'sı ayrılıyor.
Evet.
Herhangi bir genetik problemi var mı yok mu? Bu testle %99 oranında doğru sonuca ulaşabiliyorsunuz.
Genetik problem derken diyabet bunun içine dahil mi?
Down sendromlu, diyabet kısmından çok emin değilim, yanlışım olmasın.
Biraz zor olsa gerek ama tabii ben de bilemedim şu anda.
Evet, çünkü bir sürü şey vardı ama ben hani daha çok Down sendromlu vesaire gibi bilindik şeylere daha diyabeti kendim nedense hep bir problem olarak görmeyip onu evet.
Tabii. Diyabet bir problem değil. Sadece bebek olduğu için bir soru işareti oluştu bende.
Evet, orada şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Evet. Harikasın. Tamam, tamam.
O testler yapıldı. 2 hafta içerisinde de sonuç çıkıyor. 12. detaylı ultrasonumda da o sonuçla birlikte gittik. Çok şükür her şey temiz çıktı orada da.
Ah ne güzel.
Belli başlı sınavlar var aslında. Yani diyabetli olan anne için de süreç çok mucizevi bir süreç. Olmayan anne için de süreç çok mucizevi.
Gebelik ve doğum bence çok mucizevi bir şey. Yani istediği kadar bilimsel okuyalım, istediği kadar halk dilinde okuyalım, nedir ne değildir algılamaya çalışalım.
Kesinlikle.
Bence hakikaten çok mucizevi bir süreç. Çok yani bir insan doğuruyorsun yani.
Değil mi?
Bir bebek ama bir insan doğuruyorsun.
Kesinlikle.
Hakikaten bir insan oluşturuyorsun bünyende. Hakikaten bu ayrı bir mucize bana göre de.
Riskler herkes için aslında aynı. Bizim risklerimiz buradaysa biz bunu beslenmeyle, A1C değerimizi dengede tutarak, spor yaparak diyabetli olmayan bir anne ile neredeyse eşdeğer seviyeye getiriyoruz aslında. Yani stresten ne kadar uzak kalırsak da şekerimiz o kadar az dalgalanıyor. Yani siz kendinizi ne kadar mutlu hissederseniz bebek o kadar mutlu bir ortamda daha rahat bir şekilde büyüyor.
Bu non-diyabetikler için de geçerli bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki stressiz ve diyabetli gebelik nasıl oluyor? Öyle bir soru sorayım bakayım.
<chuckles> Şöyle, ben aslında bu yola girerken çok korkuyordum.
Merak ettim birden.
İnanılmaz korkularım vardı. Acaba Yani benim sürecim çok zor geçecek. Muhtemelen ben işe de gidemeyeceğim, evde izin alacağım, rapor yata yata bir hamilelik süreci geçireceğim diye bir bilinmezlik vardı. İnternette de hiç bu şekilde çok fazla hamile yorumlarını okuyamıyordum. Bu yüzden ben elimden geldiğince fazla paylaşım yaptım internette içerik olarak.
Hı hı.
Nasıl oldu? Doktorlarınızla yakın iletişimde olmanız çok önemli. Ayağınız hastanelerde olacak. Şöyle ki yani tahlilleriniz düzgün gidecek, sizin beslenmeniz düzgün gidecek, şeker ölçümünüz düzenli olacak. Elbette ki şekerinizin yükseldiği dönemler oluyor.
Tabii ki.
Şeker artışlarını inatçı ne yaparsanız yapın. Benim 8. haftamla 25. haftamdan sonraki haftalarda insülin ihtiyacım çok arttı. Ve ne kadar dikkat etsem de şekerim yükseldi.
Bu olası bir şey miymiş?
Olası bir şeymiş. Herkes de aynı zamanda olacak diye bir şey yokmuş. Ama önemli olan doktorum şu şekilde bana bilgi verdi. Sen bazı şeyleri doğru yapıyor musun? Yapıyorsun. O zaman sakin ol. Gerekirse ek bolus al, sık sık şekerini ölç ve iletişimde olalım. Bana yediğin içtiğin her şeyi söyle. Siz bu şekilde doktorunuzla iletişim halinde olunca rahatlıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki tamam, ben her şeyi doğru yapıyorum, endişelenecek bir şey yok. O zaman güvendiğiniz zaman zaten her şey yoluna da giriyor aslında. Ne kadar çok stres olursanız her şey ters gitmeye başlıyor.
Yaşam böyle değil mi Janset?
Evet.
Yani ne kadar çok stres yaparsak bir hani acele işe şeytan karışır diye bir laf vardır. Hakikaten o stresle bildiğimizi bile unuttuğumuz noktalar olabiliyor. O zaman şu ana kadar algıladığımı iletmek istiyorum. Bir, gebelik diyabette planlı olmalı.
Kesinlikle.
Hemoglobin A1C seviyesi düzgün bir seviyede olmalı. İki, bizim muhakkak bir endokrin bir de kadın doğum uzmanı iki tane doktorumuz olmalı.
Bir de riskli gebelik doktorun mutlaka 12.
Gerek 20.
20. haftalarda.
haftada olmalı. Peki, şimdi bu üç doktoru sayarsak bu üç doktorun birbiriyle bağlantılı olması gerekiyor mu?
Şöyle, hepsi beni aracı kullanarak mesajlaştılar aslında.
Harika, harika.
Onun bilgisini o tarafa aktardım, onun kağıdıyla öbür tarafa gittim. Yani gerçekten bir iletişim vardı aralarında. Hiçbir kopukluk olmadı.
Bu önemli bir şey çünkü.
Kesinlikle.
Peki doğuma gelme sırasına gelelim şimdi birazcık.
Hı hı.
6-7 ayı geçtik. Sonra ne oluyor?
Şöyle, ben son kontrol için yine doktoruma gittim. Kilo kontrollerim yapıldı. Her şey yolundaydı. Ben 12, son bir haftada 2 kilo daha aldım. 14 kiloyla doğumu tamamladım.
Artık şöyle sorular sormaya başladım doktoruma. Lokal anesteziyle mi ameliyat olmalıyım yoksa genel anesteziyle mi? Bunda bir sorun olur mu diye sordum. İkisi için de bir problem olmayacağını söylediler.
Hı hı.
Tamamen benim tercihimi veya kadın doğum doktorumun önerisini bıraktılar. Bunun dışında benim hemoglobin A1C'm evet 6.5'e düştü. Ama ben daha altına düşüremedim. Normalde gebe arkadaşlarımızdan 5 noktalara da getiren oluyor bu süreçte ama benim düşmedi. İnatçı bir A1C değerim vardı.
Ama 6,5 da iyi.
Evet, o doktorum da dedi ki sakın endişelenme. Gayet güzel bir değer. Burada hipolardan uzak durman önemli. Çünkü beyin kanamasına gidecek sıkıntılar da yaşanabilir. O yüzden sen hipo yaşama, mevcutu koru, bir sıkıntı olmayacak dedi. O noktada bir içim rahatladı.
Günde kaç defa kanda şeker ölçümü yaptık?
Başlarda sensör kullandım. Onun dışında belki 10-12 en az ölçmüşümdür. Çünkü sürekli açlık tokluk olarak ilerliyordum.
Tabii, tabii.
Sadece açlıkla bırakmadım. Her şekilde rahatlığı görmek için zaten son haftalarda artık sensör de kullandım. Doğuma pompayla gireceğim. Pompaya ne gibi bir işlem yapmam gerekiyor doğum esnasında diye sordum. Mutlaka pompamı durdurmam gerektiğini söyledi doktorum. Doğuma sensörle girdim. Bunun rahatlığı şu.
Devamlı şeker ölçü, kanda şeker ölçümü sensör.
Evet.
Bir daha açıklayalım.
Evet, aynen öyle.
Evet, evet.
Sensörle girdim. Eşim de benimle doğuma girdi ama eşi doğuma giremeyen arkadaşlarımız olabilir. O zaman hemşiresi kolay takip yapar. Kendi içleri rahat olur. Çünkü o doğum esnasında endişelerimiz oluyor. Şimdi pompa duruyor. Acaba kan şekerim arttı mı? Kan şekerim düştü mü? Bunu, genel anestezi olursam bunun farkında olamayabilirim. Beni takip edecek biri var mı?
Klasik soru işaretleri her ameliyat için geçerli.
Bir sürü.
Evet.
Ben bu noktada eşimden çok büyük destek aldım.
<laughs>
Çünkü o beni takip etti.
Muhakkak.
Pompamı yükselmeye geçerse birazcık insülin gönderdi pompamdan. İşte sensörümü kontrol etti gibi kolaylıkları oldu benim için. Bu noktayı sormuştum.
Peki pardon, benim atladığım bir şey olmuş olabilir ya da algılamadım.
Tabii. Estağfurullah.
Pompayı durdurmam lazım doğum esnasında mıydı? Yani girene kadar, o doğum anı başlayana kadar pompa mevcut, değil mi?
Evet. Mevcut.
Tamam.
Devam etti.
Okey.
Şöyle bir durum oldu. Gece 12, benim sabah ameliyatım 9'daydı ve gece 12'den itibaren yemek kesiliyor ameliyat için. Yemek yemediğim için de bir endişem oldu. Acaba hipoglisemi yaşar mıyım? Düşecek saat 9 vesaire gibi çok endişelerim oldu ama Hiçbir şey olmadı. Her şey de yolunda gitti o gün. Yani 130'larda seyretti şekerim. Benim için iyiydi.
Tabii ki.
Güzel oldu ve şey sordum. Peki bebekle ilgili yapmam gereken bir şey olacak mı doğumdan sonra?
Güzel, oraya geliyordum ben de.
O zaman da şey dediler, yeni doğan hiposu olabilir, meydana gelebilir. Eğer 6 saat içerisinde yeni doğan hiposu olmazsa bir sıkıntı yok. Ama olursa da 48 saat takibine almamız gerekiyor diye bilgi verdim.
Ne yapıyorlar o takipte? Topuktan kan mı alıyorlar?
Kan alıyorlar, sürekli ölçüm yapıyorlar. Nitekim benim bebeğim de meydana geldi. Doğduğunda birkaç saat gecikmeli yanıma getirdiler. Şekeri 31'miş.
Ah, kıyamam.
Evet, maalesef ama hemen mama takviyesiyle yoğun bakıma girmeden atlatabildik o süreci.
<chuckles> Çok güzel.
Hazırlıklı olduğumuz için de oradaki herkesi bilgilendirdik. Böyle bir durum meydana gelebilir. O yüzden herkes hazırlıklıydı zaten. Direkt doğum gerçekleştiği gibi bütün kontrolleri yapıldı ve yanıma geldi. Şimdi bir sıkıntımız yok.
Kaç aylık oldu?
4,5 aylık olduk.
Adı nedir?
Adı Maya Arven.
Ay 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 ay, Maya da ne güzel bir isimdir ya Rabbim.
Onu ben koydum. <laughs> Arven'i babası.
Aa, <clears throat> evet tamam, babayla paylaştık diyorsunuz.
Evet, paylaştık.
Harika. Peki şimdi bu hipoglisemiden sonra ne zaman geçti bu normal beslenmeye bu bebeğimiz?
Şöyle, normalde sezaryen doğumlarda 2 gün hastanede kalınıyordu ama Covid döneminde 1 gün olarak sınırlandırmışlardı.
Ah evet, onu atladım ben orada. Bir de Covid'imiz vardı değil mi o arada?
Evet, maalesef. Ancak ben bebeğimde hipo olduğu için beni ne kadar çıkarmak isteseler de ben dedim ki 2 gün kalmak istiyorum. Hem bebeğimi görmek istiyorum, hem sizin huzurunuzda olmak istiyorum bir şey olursa vesaire endişelerim vardı.
Tabii. Tabii ki.
Aslına bakarsanız yani onlar beni bir günde zaten gidebilirsin moduna girmişlerdi.
Yani korkacak hiçbir şey yok.
Her şey yolundaydı.
Her şey yolunda.
Evet.
Harikulade.
Yine de biz bir hafta kontrol ettirdik. Her sarılık için gittiğimde, her test için gittiğimde bir kan testi yaptırdım topuktan.
Of kıyamam.
Evet.
Şimdi yapılıyor mu artık, gerek yok.
Yok, artık yapmıyoruz. Çünkü beslenmesi güzel, hiç aç kalmıyor, uykuya dalmıyor.
Anne sütü alıyor.
Anne sütü alıyor. İlk başlarda hani uykusu çok ağır olursa, yemek yemezse endişelenin. Çünkü şeker düşüklüğü biliyorsunuz uyku da yapabilir gibi şey vardı ama benim bebeğim 1,5 saatte bir beslenen bir bebekti.
Evet.
O yüzden hani içim daha rahattı beslendiği için şeker anlamında.
Esasında tabii hepimizin gebelik dediğimizde o mucizevi olayın yanında bir de korkusu var dediğimiz gibi.
Kesinlikle.
Diyabetik veya non-diyabetik olarak, ama diyabetik olarak da bunu böyle canlı canlı duymak çok iyi. Çünkü birçok anne adayı ve anne olmak isteyen gencimiz var. Dolayısıyla da bu çok önemli bir konu. Ama mutlaka bir daha bir daha tekrar edeceğim. Planlı gebelik çok önemli.
Kesinlikle.
Benim bir tanıdığım iki, bir tanesi 3 tane bebek doğurdu diyabetle.
Ne güzel.
Amerika'da benim bulunduğum ve çalıştığım hastane süresince şöyle bir şeyle de karşılaştık. Orada Normal doğum yaptırmaya çabalıyorlar diyabetli anneleri. Bu bir zorluk çıkarmadan olursa oluyor tabii. Sezaryen ancak gerekirse yapılıyor. Oradaki kotalardan ötürü de bu böyle ama hani diyabetli anne normal doğumda yapabilir diye böyle bir başlıkları var onların. Tabii erken eğer gelmesi gerekiyorsa bebeğin, ki o da kontrol ediliyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Onların da kontrolleri devamlı hem bebek üzerinden oluyor sanıyorum hem anne üzerinden, değil mi?
Evet ama bana nedense yani hiç tercih etmediler. Daha 6.
Aa, onu öyle karar vermişlerdir.
7. haftada evet, hani riske atmayalım çünkü olumsuz şeyler yaşamışlar herhalde bana hissettirmedikleri.
Tabii, tabii, tabii. Olabilir, olabilir.
O yüzden direkt şeydi zaten iyi ki de zaten olmayacakmış da 4 kilo 130 gram doğdu Maya.
Aa, ben onu severim.
<chuckles> O yüzden
Aa, canım benim. Peki bu diyabetli annelerde böyle olabiliyor muymuş?
evet, bebek iri bebek olabiliyormuş ama bana söylenilen bel çevresinin kalınlığı önemliymiş. Bizimkinin bel çevresi ideal ölçülerdeymiş.
Ah,
Yani genetik irilik olabilir. Ben iri bir bebekmişim. Babası zaten öyleymiş. Hani genetik olması daha ağır bastığı söylendi diyabetten ötürü.
anladım. Peki, şimdi nasıl kilosu?
Yanı sıra.
Merak ettim şimdi.
Şu anda 7. <chuckles> 4 yani olmuştur.
7. Bu normal midir?
Üst sınırda.
Üst sınırda.
Yani normal ama şey değil, alt sınır değil.
Değil.
Hep üst sınırda ilerliyor.
Anladım.
O şekilde.
Tamam. Peki. Peki adaptasyon sürecinde, yani bir de o var. Bebek doğuyor, dünyaya geliyor. Ben diyorum ya işte bir insan oluşuyor, doğuyor.
Kesinlikle.
Onu bir de dünyaya alıştırmak lazım. Garibim ekmek elden su gölden anne rahminde yaşarken birdenbire gözünü açıyor ve <laughs> biz hurra üstüne onun çullanıyoruz bebeğin, argo tabirle. Nasıl bir değişiklik oldu hayatında?
Şöyle, öncelikle bir ameliyat olduk. Herkes bundan da korkuyor. Tip 1 diyabetliyiz, ameliyat olacağız, yaralarım iyileşir mi, bir sıkıntı yaşar mıyım?
Doğru, haklı bir korku esasında.
Kesinlikle ama ben nedense herhalde bir annelik duygusu geldiği gibi, "A, bebeğim nerede? Tamam, ayağa kalkmalıyım." kişilerinden oldum ve dikişlerim de çok umurumda olmadı. Gittiğimde de keza dikişlerim hemen kaynamıştı. Ekstra bir işlem de yapılmadı. Süreç çok olumlu geçti bu anlamda.
Çok olumlu giden bir diyabet süresi olunca başımıza gelecek olan güzellik bu.
Kesinlikle.
Evet.
Sensör tekrar bu noktada benim için çok önemliydi. Çünkü gerçekten şekerimi ölçmeye fırsat bulamadım. Yemek yemeye fırsat bulamadığım zamanlar oldu. Çünkü sürekli ağlayan, sarılığı artan, bir yandan şeker acaba düşecek mi diye telaş yaşatan, dünyaya alışmaya çalışan bir canlı var. Siz ona alışmaya çalışıyorsunuz. Bir 40 gün boyunca kendime çok dikkat ettiğim söylenemez.
Peki bu sarılık ne kadar sürdü?
Sarılık bir hafta kadar takipte kaldı.
O sanıyorum bütün bebeklerin başına gelebilen bir konu.
Evet. Evet, yani artık şey ama hani ışın tedavisi almaması için artan bir sarılığı vardı.
Ondan bir endişemiz vardı ama o da çok sıkıntı olmadı.
İyi.
Düştü anne sütüyle beraber.
İyi.
Zaten YouTube'da da videolarım oluyor. Orada da paylaşmıştım.
Evet, ben seni öyle tanıdım YouTube'dan.
Evet, oradan tanıştık. Ne mutlu bana.
Evet, evet. Bana da aynen bilmukabele.
<chuckles> Yani 40 gün dikkat edemedim. Bunu itiraf da ettim açıkçası. Zaten her annenin bu doğuma kadar koruduğu hemoglobin A1C seviyesi doğumdan sonra artıyormuş. Benim de arttı.
Şimdi nasıl?
En son gittiğimde 7.6 idi ama artık yine kontrolü elime aldım. Muhtemelen düşürmüşümdür. Şimdi 22'sinde tekrar gideceğim kontrole.
Bir kere konuşmalarımızdan ve daha evvelki sohbetimizden algıladığım doktora gitme durumunu asla kesmiyorsun, ihmal etmiyorsun.
İhmal etmiyorum.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Yani buradan tip 1'e olan her türlü insana, tip 2'si olan her türlü arkadaşa, bireye söyleyelim ki ben bu işi öğrendim, doktora gitmiyor, gerekmiyor diye bir şey asla yok.
Yok, asla. Asla. O artık benim doktorum ailemden biri. Yani nasıl annem babam benim için ne kadar değerliyse doktorum da benim için o kadar değerli.
Öyle oluyor değil mi? Bir süre sonra öyle oluyor, doğru.
Kesinlikle. Yani gözümün nuru diyebilirim, koşa koşa gidiyorum.
Ne güzel.
Bir şey ondan, onun diyeceği her şeyden o bana kızmasın diye aslında ekstra özen ve dikkat gösteriyorum. Birazcık şey gibiyim, sevilmek isteyen öğrenci gibi gidiyorum böyle bazen.
Bu esasında ben çok güzel bir benzetme yaptın. Hani doktora gitme işini böyle düşünüyorum hep. Sevilmek isteyen bir öğrenci, takdir edilmek isteyen bir öğrenci, bir de bazen öğretmen veya müfettiş şeklinde olan bir doktor ama onların niyeti müfettiş veya öğretmen olmak değil.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizim iyiliğimiz için bize katkıda bulunmak esasında.
Kesinlikle.
Yani bizim hani hepimizin yaptığı gibi doktora gidiyorum, eyvah bir ürperti geldi, korku geldi yerine doktora gitmeden kendimize iyi bakıp gittiğimizde kendimizi iyi bir şekilde kendimizin değerlerini paylaşabilmek önemli.
Kesinlikle. Ya şu da var, sarsılmamız gerekiyor bazen. Ben 10.2 ile giderken doktorumun bana ne söyleyeceğini biliyordum.
Ve çekinmeden gitti.
Sarsılmam gerektiğini biliyordum. Kesinlikle. Önce azarımı yedim, <chuckles> ondan sonra kabullendim ve her şeyi yoluna koymaya çalıştım.
Aa.
Önemli olan her şeyi yoluna koymak istemek.
Yani ben doktor değilim ama 10.2 ile bana gelen bir insana ben de çok sempatik davranamayabilirim.
Tahmin edersiniz.
Neden?
Bir de çocuk istiyor.
Çocuk istiyor, yeni evlenmiş bir, onu istemesen bile yani o anda 10.2 hiç hoş bir değer değil. Yani demek ki 400-500 civarı bir şeker ortalamasıyla günde gidiliyordu.
Hiç değil.
Dolayısıyla da burada hani bir telaşa kapılması Hele hele bilimi bilen bir doktorun, insanın, bu konuya hakim bir insanın çok doğal bir şey.
Değil mi?
Gayet doğal bir şey. Peki bebeğimizi kontrollere götürdüğümüzde çocuk doktorunun söylediği özel bir şey var mı bilmemiz gereken?
Her kontrole, yani şu anda 4 kere özel aylık kontrollerine götürüyorum. Her şeyin normalden ileri olduğunu söylüyor, iyi olduğunu söylüyor. Sağlıksal hiçbir problemimiz yok ki benim öncelikle kendimi tanıttım zaten.
Maşallah.
Ben de diyabet olduğundan, bebeğimin doğumda hipo gerçekleştiğinden, her şeyden bahsettik. Özel kontrolleri yapılıyor. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. İnşallah da bu şekilde <laughs> ilerleyeceğiz.
Olmayacaktır. Çünkü hani bizim soru işaretimiz o gebelik ve ondan sonraki yaşantı. Çünkü benim bildiğim birçok arkadaşım yaşça senden büyük olduğum için diyabetli olarak anne oldu. Hem de seneler evvelinden. Şimdi çocukları üniversiteyi bitiren var. Çocuğu üniversitede öğretim üyesi olmuş olan var. Yani bu çok güzel bir şey. Hakikaten o çocuklardan torunu olmuş olanlar var.
Kesinlikle.
Bu çok güzel bir şey. Niye çok güzel bir şey? Çünkü 50 sene evvel çocuk doğurma ve diyabet dediğimizde çok düşünülmesi gereken konular vardı.
Kesinlikle.
<coughs> Peki, anne olmak isteyenlere önerilerin nelerdir?
Şöyle ki bence burada empati kurmak da çok önemli. Ben anne olmadan önce çocuğuma sağlıklı bir anne olabilecek miyim? Ona sağlıklı bir anne borçluyum eğer bir çocuk dünyaya getireceksem. Bundan sonra kaçamak yapma lüksüm çok fazla yok. Çünkü ona bir sağlık borçluyum.
<laughs> Meşhur kaçamaklarımız, evet.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Bedenimde ona sağlıklı bir ortam hazırlayabilecek miyim? Zaten bütün çabam bunun içindi. Bunu yapabildiğime inanıyorum. Bunun için gurur duyuyorum zaten. Ona o ortamı sağlayabildiğim için ve sağlıkla dünyaya getirebildiğim için bu çok büyük bir şey. Ve onun için de kendi sağlığıma her zamankinden daha fazla dikkat ediyorum. Bu sigara içen birinin sigarayı bırakması da olabilir. Sağlığı bozuk olan bir insanın sağlığına dikkat etmesi de olabilir. Ve hedefim de ona beslenmeyi, sporu öğretebilmek. İnşallah olur. Bunlara hazır olan herkes anne olmalı bence. Çok güzel bir duygu ve korkmasınlar. Korkularını bir kenara koysunlar. Doktorların kollarına yapışsınlar ve bütün dediklerini dinlesinler diyebilirim.
Janset'cim, tüm doğallığıyla ve tüm içtenliğinle bize bir süreç yaşattın ve o süreci seninle beraber burada yaşadık.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten ben teşekkür ediyorum tüm diyabetli arkadaşlarımız adına, kardeşlerimiz, gençlerimiz adına. Tekrar tekrar dördüncü kez söylüyorum belki ama planlı gebelik diyorum. Bu çok önemli.
Kesinlikle çok önemli.
Doktorlar çok önemli. Doktora güvenmek çok önemli. Her diyabetli aile kurabilir.
Ama herkesin gebelikten evvel yapması gerekenleri daha titizlikle yapması gereken bir durumları var.
Çok
Sağlıkla yetişsin Maya'mız İnşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Sen bütün istediklerini beslenmeden spora her şeyi kendisine gösterebil ki göstereceksin. Çünkü bütün annelere örnek bir şey yaptın şu anda. Ben kendime dikkat etmeliyim ki çocuğuma iyi bakabileyim dedin. Bence bu bizim şu andaki en büyük sloganımız olsun.
<laughs> Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık verdiğin bilgiler için. Hakikaten çok çok mutlu oldum. Çok güzel bilgiler edindim sayende. Çok sağ olasın tekrardan.
Çok sağ olun davetiniz için de.
Efendim program bitti. Bu programlar çok mu çabuk bitiyor? Konular çok mu çabuk geçiyor? Konuların detayları çok mu bizi ilgilendiriyor? Ne kadar güzel. Sürecimiz hızlı geçiyor. Sıkılmadan biz paylaşımlarda bulunuyoruz. Umarım siz de bu paylaşımları sıkılmadan alıyorsunuz, dinliyorsunuz. YouTube'dan da ansiklopedik bilgi olarak devamlı dinleme şansınız olur. Pazar günleri saat 3'te tekrarımız var. Ve haftaya tekrar buradayız. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın lütfen.